Sözcü Gazetesi on bir Şubat iki bin yirmi iki Saygı Öztürk. Falyalı bu yüzden öldürüldü. Gündeme getirdiği onca önemli iddia araştırılıp soruşturulmadı. Her konunun içinde önemli isimler var. O yüzden mi dokunulamıyor, araştırılamıyor sorusu akla geliyor. Onlara dokunulamayınca, Cumhuriyet Savcısı araştırma soruşturma yapamayınca olaylarda küllenip duruyor. Dahası konuştu da ne oldu denilip belki benzer açıklama yapacak olanların da önü kesilmiş oluyor. Hakkında yakalama kararı çıkarılan Sedat Peker'in adını verdiği isimlerden birisi de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde otelleri, kumarhaneleri olan Halil Falyalı'ydı. Oteller, kumarhaneleriyle, bahis oyunlarıyla gündemde olan Falyalı'nın Türkiye'de de yakın ilişkide olduğu belirtilen isimlerle ilişkileri gündeme getirildi. Doğruluk derecesi ancak araştırma sonucu ortaya çıkabilecek iddialar arasında uyuşturucu kaçakçılığı da yer alıyordu. Profesör Doktor Kemal Gürüz'ün Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı döneminde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni üniversite adasına dönüştürme planı vardı. Çok önemli adımlar da atıldı. Bu haliyle bile dünyanın değişik ülkelerinden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne öğrenim için gelen binlerce genç var. O sakin, herkesin birbirini tanıdığı ülke son yıllarda birçok olumsuzluklarıyla gündeme gelir oldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde organize suç örgütlerinin mücadelesi var. Ülkemizde yaşanan olaylar sanki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne taşınmış durumda. Kara para, uyuşturucu, organize suç örgütleri, haraç ve benzeri olaylar sıkça yaşanıyor. Kısa süre önce iş insanı Bulut Akacan'dan bir milyon sterlin haraç istendi. Vermeyince babası Mehmet Akacan'ı uyarı niteliğinde bacağından vurdular. Ülkede önemli bir siyasi güce sahip, bazı isimlere verdiği destekle de tanınan Halil Falyalı da yine bu mücadele sonucu öldürüldü. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Emniyet Genel Müdürlüğü, Türk Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı olarak görev yapıyor. Falyalı cinayetinin aydınlatılması için büyük çaba gösteriliyor. MOBESE kayıtlarının incelenmesinde ilginç görüntülere ulaşıldı. Anlaşılıyor ki suç örgütüne Falyalı ile ilgili içeriden bilgi verenler de var. Falyalı'nın o gün zırhlı aracına binmemesi, zırhlı araca eşi ve çocuğunu bindirmesi de ilginç bir ayrıntı. Otelinden ayrılırken dışarıda onun çıkışını bekleyen iki araç olduğu anlaşılıyor. Falyalı'nın hangi araçta olduğu tetikçilere bildiriliyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yasa dışı yollarla uzun namlulu silahlar sokulabilmiş. Anlaşılan tetikçiler de deneyimli. Çünkü hareket halindeki araca sıkılan kurşunlardan yedisi Falyalı'ya isabet ediyor. Aracın şoförü öldürülüyor. Bu durum tetikçilerin sıradan kişiler olmadığını ortaya koyuyor. Dahası yaralamak için değil öldürmek için hedef aldıkları da ortada. İlk gün gözaltına alınanlardan Ö T'nin Batmanlı ve tetikçi grupla yakın ilişki içinde olduğunu ortaya koyacak bilgilere ulaşıldı.
Ö T bir kumarhanede yakalandı. Cebinde sabah kalkacak uçak için bilet vardı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sanki kumar oynamaya gelmiş, sabah uçağıyla da Türkiye'ye dönecekmiş izlenimi yaratıyor. Bu kişinin gözaltına alınmasından sonra bazı gelişmeler oldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti polisi cinayetle bağlantılı olabilecekleri gerekçesiyle son günlerde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelenlerin isimlerini belirledi. Türkiye ile temasa geçildi ve şüpheli olabilecek isimler saptandı. İşte onlardan İstanbul'da gözaltına alınanlar olduğunu Emniyet Genel Müdürlüğü açıkladı. Olayla bağlantılı olarak gözaltına alınanlara bakıyorsunuz, geçmişte de organize suçlara karışmış. Artık Türkiye'de faaliyette kalmayıp alan genişletiyorlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti organize suç örgütleri için önemli. yirmi yedi yıl önce de Türkiye'de kumarhaneciler kralı olarak bilinen Ömer Lütfü Topal öldürülmüştü. Öldürenler arasında emniyet mensupları da yer almıştı. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda isimleri adam öldürme, kaçırma, vurma, haraç olaylarına katılan aynı aileye mensup üç kişi Falyalı cinayetiyle ilgili gözaltına alındı. Bu sayı daha da artacak. Bir polis müdürüyle konuştum. Bu suç örgütünün mensuplarından bazıları emniyetten, silahlı kuvvetlerden atılma. Ailenin hepsi de tahsilli. Aralarında doktor olanlar da var. En büyük özellikleri de sorguda konuşmamaları ya da olayı farklı yöne çekecek ifadeler vermeleridir. Yani yaptıklarını söylemezler. O yüzden bazı işler bunlara ihale edilir. Eğer bu kişilerin eylemi yaptığı belirlenirse bilin ki kimseyi ele vermezler dedi. Bu kişiler Kalaşnikov silahları nasıl bulmuş, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne nasıl sokmuş belli değil. Ailenin Güneydoğulu olması uzun namlulu silaha ulaşımı kolaylaştırıyor. Şunu biliyorum, Emniyet Genel Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Dairesi her yıl önemli sayıda silah yakalardı. Şimdi toplu silah yakalandığına hiç tanık olmuyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti denilince aklımıza Doktor Fazıl Küçük, Rauf Denktaş, T M T gelir. Ra- Rahmetli Rauf Denktaş'ın kızı Ender Hanım'la sohbet ederken o da adada en önemli konu güvenlik oldu. Memlekette kim nedir belli değil. Adeta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sorma gir hanına döndü. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti güvenlik yönünden eski Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti değil. Bunu söylediğim için de çok üzgünüm dedi. Falyalı dün sırlarıyla birlikte Kumyalı köyünde toprağa verildi. Onun konuşmadan, sorgulanmadan ölümü bizi, bazı kişileri rahatlatmıştır. Belki alacak verecek anlaşmazlığı da vardır ama asıl onun susturulması için bu cinayetin işlendiği göz ardı edilmemeli.